Beyrut limanına gidiyorum Nadia. Yakında gemiyi demirleyeceğiz. 13 tane tankı teslim ettikten sonra seninle Monaco'da buluşacağız.
Karşı tarafın ordusuna da tank savar sattığına kalıbımı basarım.
<laughs> Sana gelince, yarın yanına gelecek olan müşterilere dikkat et. Seninle son anda pazarlık yapmaya kalkabilirler.
Merak etme Mithat. Pazarlık etmeye kalkarlarsa yatı Stinger füzeleriyle birlikte batıracağımdan hiç şüpheleri olmayacak.
İşte benim Nadia'm.
Peki ya büyük balık? Balistik füze işi ne oldu?
Adım adım hedefine yaklaşıyor. Yarın akşam Atina'dan uçağın kalkıyor, sakın kaçırma. Sana Monaco'da bir sürprizim olacak.
Sürprizlere bayılırım.
Güzelliğin göz kamaştırıyor.
Bana masal anlatmayı bırak Martin.
Vay canına.
Umarım tedbirleri arttırmışsındır Martin. Yat 20 milyon dolarlık silah ve mühimmatla dolu. Türklerin gözü üzerimizde. Buraya ölmeye değil, müşterilerinin hayal bile edemeyeceği silahları satıp para kazanmaya geldim.
Hazır mıyız Ali Yüzbaşım?
Daima hazırız komutanım. Artık kaybolabiliriz.
Periskop aşağı.
Periskop aşağı.
40 metre.
Dalış, dalış 40 metreye.
Tam yol ileri.
Tam yol ileri. Evet.
Hedef noktasına 9 mil uzaktayız. Suyun sıcaklığı da 8 derece. Akıntı da oldukça fazla. Emin miyiz Ali Yüzbaşım?
Komutanım, 3 mil kala deniz altından çıkış yaparsak bu hepimiz için en uygun olacak. Daha azı sizi tehlikeye atar. Açığa çıkabiliriz. Hem düşmanda ne tür silahlar var bilmiyoruz.
Bu kadar silah ve teçhizatla yüzmek sizin için bile zor olsa gerek. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Hem zor görevlerin güzel zaferleri olur. Hem biz Dumlupınar şehitlerinin torunlarıyız. Bittiğimiz yerden yeniden doğarız.